Bugün Palyaço Reis'i izleyeceğiz. Bakın. Birisini trollüyor. Pembe kediyi. Pembe kediyi izleyen varsa güzel. Şöyle. Ya reklamını reklam ya reklamdan bıkan var mı bu arada? Rek reklamdan reklamdan valla bıkan var mı?
Bugün Minecraft oynuyoruz ama arkadaşımı hileyle trollüyorum. Ödüllü yarışmalarda arkadaşımı bridge yarışması, parkur yarışması, clutch yarışması gibi para ödüllü yarışlarda hileyle trollüyorum.
Ben bıkıyorum.
Ve arkadaşım bu duruma birazcık sinirleniyor.
Güzel.
Vuramıyorum. Ya hayır!
Troll videolarınızı sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bu videonun devamı için sizlerden on bin like bekliyorum. E biliyorsunuz sadece havalı insanlar bildirimleri açar.
Fazla konuşmayacağım siz dinleyin diye.
Şu ana kadar sadece on bir kişi açmış. Söyleyeyim dedim. Neyse, iyi seyirler. Evet, hoş geldin pembe kedi, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim.
Bakın.
Çünkü harika bir yerdeyim gibi gözüküyor.
Ee, evet evet burası güzel bir yer. Şöyle söyleyeyim, bugünler like'tan da para kazanılmıyor, haberiniz olsun. Neyse, bu aralar biraz...
Ben fakir üzgün bir pembe kediyim.
Tamam, üzgünsün ama bugün seni mutlu edeceğim. En azından buradan para
On c'est d'accord, tu me rappelles. Si je suis pas là, je suis chez Christelle.
Kızım Ayşe'ye Sandle G S'de Diyarbakır Rekabet Fen Lisesi'ni kazandı.
Arkadaşlar, kardeşim hasta, fazlaca sesini şöyle çekip çekip gelebilir.
Bu süreçte doping hafıza kullandım ve faydasını çok gördüm. Hem zaman olarak hem de maliyet olarak.
Öyle bir şey olmaz yani, değil mi?
kazanabilirsin. Gel burayı bir okuyalım beraber. Bak ben yaptım map'i, o yüzden biliyorum. Bak burada bildiğin okuyacağım. Sanki ben yazmamışım gibi, tamam mı? altı yüz elli T L ödüllü harita. Yapımcı Palyaço. Kurgu Palyaço. Senaryo Palyaço. Arkadaşlar map yapın lütfen. E, like da atın. Yoruma da Palyaço yazanlara kalp atıyorum. Ha bir de abone olun, iki yüz k olmamıza çok az kaldı, haberiniz olsun. Bu da bir de pırt var. Ee, öyle işte. <laughs> Evet, o pırt aşırı önemli.
Vırt çok önemli.
Burada kanka belirli oyunlarımız var. Bu oyunlarımızda mesela bak burada aim kapışması var, clutch yarışması var, bridge kapışması var, parkur kapışması var, elmas bulma var. Sen bayılırsın elmas bulmaya.
Tavşan yarışı da var.
Aa, o da var, evet, o gözümden kaçmış neyse.
E, bayağı iyi. Bunların hepsi iyi. Ben bunu istediğimi seçebiliyor muyum şu an?
Aynen aynen. Şu an map'i ben yaptığım için yani herhangi bir şike olmasın diye sana para vermemezlik yapmamak için zaten hepsini oynayacağız ama sana seçim sunacağım hepsini.
Ya şimdi rastgele gitmek istemiyorum çünkü kafam karışır. Ben bundan başlamak istiyorum. Eğim kapışması.
Bu ne? Aim kapışması mı? Evet, aim
Arkadaşlar, kardeşim hasta diye sesler gelebilir. Yani sıkıntı olmaz umarım. Bir şey demezsiniz yani. Umarım bir şey demezsiniz. Sizi kızdırmak istemiyorum. Fazla konuşmuyoruz bazen.
kapışmasına gidelim hadi gel. Ha bu arada aşağıda şeyler gözüküyor, hani komutlar
Ya reklamına var ya.
falan her şey gözüküyor. Game moda falan geçmediğimiz, geçmemek için hani geçersek falan filan diye anlaşılsın diye.
Ha.
Burada şimdi kanka iki tane sandık var.
Hile yok.
Burası benim köşem, orası senin köşen. Biraz acemi bir map arkadaşlar.
Bir dakika. Yo, ben burayı seçmek istiyorum. Niye?
Tamam, sen orayı seç o zaman. Fark etmez.
Bak işkillendim şu an. O zaman ben o tarafa geçeceğim.
<laughs> Tamam hadi sen o tarafa geç. Hiçbir şey yok ha. Map, map tertemiz. Hatta map'te hatalar da olabilir. Burada on tane okumuz var. Bir tane yayımız var. Karşıda da on tane mob var, tamam mı? Bir saniye.
Şey video çekeceğim yakında.
Eee tamam, şimdi şöyle bir şey var kanka. Bu on tane okumuzla hiç ıskalamadan bütün mobları öldürmemiz gerekiyor. üç dediğimizi aldın mı eşyalarını?
Aldım da bir dakika, dur dur dur. Çok heyecanlandım
Palyaço Reis'in kanalına abone olup like atın. Hadi.
şu an.
üç, iki,
iki yüz bin yapalım Palyaço Reis'i.
bir, başla.
Ee, tam bir. Ah ne? Ah bir dakika.
Ben kaçırdım bir tane.
Tamam.
Aa, iki tane kaçırdım.
Hop.
Aa, kaçırmamışım. üç.
Ay bir dakika. Biraz zor mu bu? Ay.
Evet, biraz zor olabilir.
Ya oğlum çok hareket ediyorlar.
dört, beş. Hop kardeşim, eğimini kasacaksın ona göre. Ü- Kaç tane kaldı canım?
Benim benim okum bitti.
Sayacağız şimdi. Hop, iki tane kalmış.
Kaç tane?
Dur sayacağız onları şimdi.
Bende. Oha sen nasıl hepsini vurdun? Ben vuramadım.
Herkes kendi... Kanka ben yedi yirmi dört Valorant oynuyorum oğlum. Bak.
Pelin ve Anıl ikizler için Easy Fish Oil'i tercih ediyor. Çünkü
Çünkü ben kolaylığını seviyorum.
Bak, bak bir iki tane kalmış benim. Yani
Abi Valorant oynadığını nereden gördük ya?
sekiz tane vurmuşum sen.
<laughs> Ben biraz acemiyim ya. Benim oklar çok iyi değil.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane vurmuşsun. Yine helal olsun lan sana bak.
Aa bir dakika bir dakika. Burada bir hile yok mu şimdi?
Nasıl bir hile yok? Duvardaki okların hiç hile olmadığını söylüyor kanka.
Hayır hayır bir dakika bir dakika.
<laughs>
Sen hile yaptın burada.
Nasıl bir hile yapmış olabilirim?
Şöyle bir hile yaptın.
Hmm.
Benimkiler hareket ediyor. Seninkiler şuna bak, adam hareket etmiyor. Yarım saattir burada duruyor, duvara bakıyor.
Hareket edenleri vurduk çünkü. Evet, şimdi ikinci oyunumuzu seçebilirsin. Ee, eğim kapışmasını yaptık. Ee, ikinci oyun sırayla mı gitmek istiyorsun yoksa kafana göre mi gitmek istiyorsun?
Bu sefer buradan başlayacağım ya. Orada or, o taraftan başlayınca pek iyi gelmedi.
Aa bir dakika, yay, yay kalmış. Yay şöyle, şöyle, yay şöyle atsana ya. Arkadaşlar dediğim gibi map acemi, map acemi olabilir, kusura bakmayın.
Buyur.
üç.
Elmas bulma ha?
Aha. Hadi ışınla bakalım. Tamam, buradan nereden başlamak istiyorsun?
Ah! Ah bir dakika, kaç T L? elli T L mi?
Evet, elli T L. Bunu kazanırsan elli T L'nin oluyor. Kazanmazsan elli T L cebime kalıyor.
Bu parayla, bu parayla tamı tamına dört tane yaş mama alırım. Ben başlıyorum, hemen başlıyorum.
Dur dur, aynı anda aynı anda hile yok, hile yok, hile yok, hile hile yok.
Tamam, kazmamı aldım. Kazmamı aldım.
Hı.
Hile yok.
Bon, c'est d'accord, tu me rappelles. Si je suis pas là, je suis chez Christelle.
Senin reklamını.
Mobil güvenlik.
Evet.
Telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Yok bu arada.
Evet, hile yok.
Reklamlar gelebilir.
Nereden başlamak istiyorsun? Buradan mı oradan mı?
Bir şey olmaz değil mi?
Benim taktiğim var. Gizli taktiğim. Kesin sen bir şey yapmışsındır, o
Şey reklamlar gelebilir. Umarım sizi kızdırmam.
yüzden o taktiği direkt ben kullanacağım.
Tamam.
Sadece üçten geriye say.
üç, iki, bir, başla kardeşim.
Hop.
Ben buldum ilk elmasımı.
<laughs> Aha. Ha, nasıl?
Vallahi oğlum bak altta başarım kazandım.
Oha bir dakika bir dakika bir dakika. En fazla elmas bulan mı kazanır?
Aynen, en fazla elmas bulan bu yarışmayı kazanıyor ve elli T L'nin sahibi oluyor.
Ben de buldum.
iki.
Bir dakika nasıl ya? Bir saniye bir saniye.
Öyle işte.
Aha.
üç.
Buldum. Aa bende de aa bende iki tane var. Bir dakika hayır. Hayır bir dakika. Aha üç.
Ha, map'te sayılı var bu arada, ben dördü buldum.
Üçüncüyü buldum ben.
Oğlum helal olsun lan sana.
Nasıl?
Sen var ya kendini geliştirmişsin ha elmas bulmada.
Oğlum tabii ben sana diyorum hep elmasları ben buluyorum diye.
beş.
Na, bir dakika ne oluyor?
Ha bu arada şunu da söyleyeyim, hani elmaslarının yerini biliyor diyebilirsin ben map ben yaptığım için.
Dur dur.
E, tamamen random bloklar, hani World Edit'le yaptım. Random çıkıyor, haberin olsun yani.
Dört tane buldum. Sende kaç tane var?
Bende yedi var kardeşim benim.
Yedi mi?
Evet.
Yedi tane ne ara buldun oğlum?
Buldum işte.
Sen var ya kesin üstleri bir yerlere koymuşsundur ya. Dur bakayım.
Bak bak sen üstlere falan bak.
Gerçi rast, rastgele oluyor değil mi bunlar?
Ne
Ya çalmayın, çalmayın. Neyi çalmışlar diye soruyorsanız.
Ne? Baksana bana ya, ben elmas bulamıyorum hiç.
Neyi?
Neredesin sen? Aa!
Ki.
Buldum. <laughs> Nasıl görmedin lan kafandakini?
Hop. Aa, alamadım lan.
beş tane oldu. Hadi lan, hadi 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 hadi.
beş tane mi oldu? yedi, bir kötü bir haberim var sana.
Efendim.
E, tam on iki tane elmas vardı burada.
Ee, nasıl?
Yani bende, bende yedi tane olduğuna göre bitti.
Bir dakika bir dakika, bu hayır hayır hayır, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Yok oğlum elmas daha vallahi yok.
Nasıl yok ya?
<laughs> Vallahi yok.
on iki tane varsa o zaman sen halletmişsin, bir şeyler yapmışsın, bilmiyorum, hile var, şika var bunda.
Yok, hiç hiçbir hile yok bu arada. Bu, bu tamamen on iki tane vardı.
Ben...
Bak istediğin yere bakabilirsin.
Ama harbi yok lan. beş tane. Şu beş taneyi koyayım buraya.
Evet, bunu da oğlum bir şey diyeceğim, hiç kazanamayacak mısın sen böyle? Bir de elmas bulma senin en iyi olduğun lan. Neyse bunu da kaybettin.
Ya oğlum ya neyse.
elli T L cebime kaldı. <laughs> Evet, iki tane yarışma yaptık şu ana kadar. İkisini de kazanamadın. Üçüncü bak şöyle söyleyeyim sana, bridge falan seçebilirsin bu arada, biliyorsun bridge'de. Ama uyarıyorum, ben çok bridge çalıştım. Onu baştan bir söyleyeyim sana. Ha, bridge'lerim ekstra iyidir yani.
Sen bridge'i çalışmışsın. Ben kendim en iyi olduğum yerden geçeceğim ve parkur kapışmasını seçiyorum.
Tamam, parkur kapışmasını seçiyorsun. Okey, parkur.
Magnum'un bu yılki hediyesi zaman.
Hangi kapıya girmek istiyorsun? İkisi de tamamen aynı bu arada.
Buradan buradan ben buradan gideceğim.
Tamam, sen buradan git bakalım kardeşim. Ben de buradan gidiyorum o zaman.
Abi
Şey, reklam geldiğinde kesiyorum. Bazen kesmediğim oldu.
bir dakika dur dur başladık mı?
Dur, hayır başlamadık. Turuncu bloğu çık. üçten geriye saydığımda başlar.
Tamam. üç, iki, bir.
Aa, burası zormuş. Burası var ya aşırı zormuş. Hop, son bir blok.
Aa düştüm.
Aa, ben de düş... Aa, diyor düşmemişim. Tamam, bitirdim ben.
Bir dakika. Nasıl?
Vallahi bitirdim. Bak.
Oğlum bir dakika, nasıl bitirdin?
Tekte yaptım oğlum. Bu kadar kolay parkur. Aa, çok kolay yapmışım bunu ya. Oo, helal lan.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Kendine göre ayarlıyorsun değil mi sen bunları?
<laughs> Yo.
Şuradan, şuradan tutulsam yok. Nasıl ya?
Ee, hile yok, hile yok kardeşim.
Ya yüz elli T L gitti mi cidden şu an? İnanamıyorum abi.
Ben yine yapıyorum bu arada. Bu çok basit bir parkur bu ya.
Ben parkur prosu olan benim aslında.
Ee, ben ikinci defa sende yaptım.
Yok.
Sen hala yapamadın mı?
Yok abi yok. Burada bu parkurda kesinlikle bir hile var.
Evet. üç oyun üç kaybetme. Gerçekten pembe kedi olarak bir rekor. Bu arada arkadaşlar size gerçekten şu söyleyeyim. Normalde hepsinde beni tokatlar bu arada. Gerçekten hepsinde
O zaman yupa zamanı.
alırdı, eğimde alırdı, parkurda alırdı.
Ama ama niye alamıyorum?
Çünkü ben çok çalıştım. Gerçekten video için özendim. Bir haftadır video atmıyorum arkadaşlar. Sırf daha iyi olayım diye şuraya çalıştım ya. O kadar çalıştım. Öyle bak.
Bu arada çok sinirlendim.
He he. Abicim, abicim he.
Hı.
Yürü, bridge kapışması yapıyoruz. iki yüz T L bak şu ana kadar kaybettiklerimin toplamı zaten bir iki yüz T L ediyordur, tamam mı?
Hadi bridge kapışması. Tamam.
Ben yapacağım bunu abi. Bu sefer yapacağım. Buradan tek seferde tek seferde bütün parayı çıkartacağım.
Hangi bridge yapacaksın peki?
Valla yapabileceğim en hızlı bridge yaparım. God bridge yapamam da. Hani shift'le yaparım.
Ninja Bridge'de ben çok yavaşım bu arada. Tamam. Ee, sen başla, ben sana avans veriyorum. Bir on beş saniye, on saniye bekleyeceğim seni hadi.
Nasıl on saniye ya?
on değil, beş saniye hadi. beş saniye. Başla.
İyi tamam hadi. Hadi. Var ya çok pişman olacaksın buna.
beş, dört, üç, iki, bir.
Bu kadar hızlı yapamazsın ki.
Woohoo! Selamünaleyküm.
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bir dakika bir dakika, ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bak Brezilya. Hop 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 hop.
Oğlum nasıl yapıyorsun onu?
Oğlum harikayım ya.
Lan imkansız imkansız, öyle bir şey yapamazsın bu arada. O kadar hızlı nasıl
Demon Hunter Rebirth. Daha fazla kayıt olursa kilometre taşların kilidi açılacak ve seçkin ön kayıt avatar çerçevesi, kalıcı V I P on ayrıcalıkları ve tonlarca elmas ve ekipman.
nasıl yapıyorsun oğlum?
Ee... <laughs>
Ya.
Yine videoyu kesmedim. Özür dilerim. Öf.
Bir de öldüm mü? Lavın üstünde yüzmeye çalıştı.
Ya bir dakika. Bir dakika, öyle bir şey yapman imkansız bu arada. Onu nasıl yaptın?
Kanka buna ben bir hafta çalıştım.
Hile var değil mi? Hile var. Bu arada kesinlikle hile var.
Bir hafta.
Hayır abi hayır. Bir hafta çalışmakla Godbridge yapılmaz. O kadar hızlı yapamazsın. Nasıl?
Bak şöyle işte bak bak.
Nasıl? Ha.
Biraz biraz ayarlama yapıyorum şöyle. O.
La oğlum ayarlamıyorum bile. Ayarlama buradan yapılır. Nereden ayarlıyorsun?
Bak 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 izle izle izle. Bak yapamadığın yer.
Bu ne? Bu ne?
Çok hızlı tıklıyorum bak, duymuyor musun?
Makro mu kullanıyorsun?
Bak duymuyor mu?
Makro mu kullanıyorsun?
Duymuyor mu? Duymuyor mu?
Tı tı, aynen aynen. Mouse'un tı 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 diye çıkıyor zaten. Yok abi yok. Yemin ederim sende bir şey var bu arada.
Bak bak. Bak burada bir şey yazmışlar.
Yok hayır hayır. Ne yazmış?
Buraya gelen ultra ultra havalıdır. Ha bir de like hak etmiştir yazıyor.
Bu arada ben saymıyorum kesinlikle. Like'ı ben hak ediyorum ya. Benim için like atılması lazım. Abi öyle bir şey yok.
Like benim de hakkım. Like benim. O bak bak şöyle God Bridge gördüm hiç hayatımda.
Yok.
Bak.
Ne?
Bak.
Ne? O ne oğlum? Nasıl yaptın onu?
Aa, biraz zor, biraz zor, biraz zor. Ama hallettim işte.
Bu ne?
<laughs> Çok çok iyiyim ya.
Hile var değil mi sende? Hile kullanıyorsun değil mi?
Yo.
Nasıl yaptın onu?
Oğlum yetenek işte. Oyuncu çorabı giydim.
Oğlum Bedrock... Ya hayır bir dakika, Bedrock sürümünde öyle bir şey yok. Ver bana blok.
Java versus Bedrock palyaço kazandı. <laughs>
Ya oğlum hayır hayır bir dakika bir dakika ya.
Ya bir kere hepsi video kaydında. Ağlamana hiç gerek yok. Videoyu izleyince anlarsın.
Ne yapayım, elli liralık kaldı bari bunu yapayım.
<laughs> Ben ne yapayım? Sadece elli liralık yapabileyim. Başka bir şey yapamayayım.
Abi bir dakika.
Oğlum.
Bir dakika tamam tamam, burada seni halledeceğim.
Ha burada su clutch, merdiven clutch, tekne clutch var.
Ben direkt Ben direkt yüz T L'yi seçiyorum.
Hangisini yapmak istersin?
yüz T L'lik tekne clutch atacağız hadi.
İddialısın ha. Hadi yapalım gel.
Evet.
Biraz yüksek burası, haberin olsun.
İlk sen mi başlıyorsun ben mi?
Ben başlıyorum. Ölmeyen kazanır. Tık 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 şöyle atıyorum. İzlersin beni aşağıdan.
Aşağısı da gözükmüyor ama tamam hadi.
Baba izle bak bak. Bunu özel yapacağım seçin. Bak üç yüz, üç yüz altmış, üç yüz
Magnum'un bu yılki hediyesi zamansız bir klasik Maserati. Magnum, has peşindeysen.
White Now Go. Anında bembeyaz bir gülüşle kendi stilini göster.
Ya yine
yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış. Hop. Hop yaptım kardeşim.
Nasıl lan?
Vallahi yaptım. Bak aşağı.
Tamam ben de yapacağım. Ben yaparsam kazanıyor muyum peki yüz T L'yi?
Evet kazanıyorsun.
Tamam bir saniye.
Hadi bakalım izliyorum seni gel.
Bir saniye. Hadi.
Helal olsun lan.
Yaptım. <laughs> Yaptım. yüz T L kazandım oğlum.
Helal, helal olsun. yüz T L kazandın lan. Helal olsun lan.
Ya oğlum yüz, yüz T L kazanacağım tabii ki ya.
Olsun yüz T L'de sana yemin ederim vereceğim. İban not yemin ederim yüz T L göndereceğim sana. Helal olsun vallahi helal olsun. Arkadaşlar sizler de yorumlara bir alkış yazabilir misiniz? Çünkü adam beni hakkıyla yendi lan bu sefer. Helal olsun sana.
Oğlum yeneceğim tabii, hakkımla yeneceğim. Ya bilmiyorum ya, aslında sen de hakkınla yendin de ne bileyim, o bridge'de bu arada hile vardı, onu söyleyeyim.
Olsun olsun.
Öyle bir şey yapman imkansız ama diğerlerinde helal olsun. Harbiden hakkınla yendin. Gerçi
Vallahi çok seviyoruz.
parkuru da biraz hızlı yaptın, tam emin olamıyorum ama.
Abi.
Neyse neyse iz, video izleyince anlarsın.
Göreceğim, bir, bir, bir şeyler var bak, bir şeyler seziyorum harbiden.
Evet kardeşim beni yarışmada yendin. yüz T L helal hoş olsun, sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum o yüz T L'yi. Ee, son bir yarışmamız kaldı, tavşan yarışı, bu da yüz T L.
Bence de.
Bunu da alır
Daha hoş.
yüz T L cebine kar kalıyor. Ya bugünü güzel kapatıyorsun. iki yüz T L nereden baksan iyi para ha.
Ya aslında iyi para da yani daha fazla da alabilirdim ya. Neyse iki yüz T L ile kaldık.
Evet daha fazla alabilir. He.
En azından bir tane yaş mama.
Aynen. Helal para en azından. Benim gibi şerefsiz değil.
Niye?
<laughs> Ne bileyim böyle yenince bir garip oldum. Keşke başkası yapsaydım hep. Hadi gel son yarışmaya geçelim.
Var var zaten, zaten bir
Evet e, son yarışmamız da şöyle. Burada belirli bir tavşanlarımız var. Bu tavşanları biliyorsun. Tavşanlar kaçıyor, zıplıyor. Öldürmek bir hayli zor. Eğim tutturmak bir hayli zor. Bizde de taş kılıç var. Gidip böyle taş... Saymıyorsun değil mi onları işsiz gibi? <laughs> Hepsi eşit bu arada.
Ben sanmıyorum ama eşit olduğunu.
<laughs> İstiyorsan orayı ben yapayım. Fark etmez ya.
Olur.
Tamam.
Çünkü burada biraz daha fazla duruyor. Yani gerçekten bakınca belli olabiliyor aslında. Burada bir yani şey var. Burada bir hile var.
Tamam o orası benim olsun. Gel burada taş kılıcı al.
Ben burayı sezdim.
Taş kılıcı buradan al o zaman, kendi taş kılıcını. Hatta ben oradaki taş kılıcı sana vereyim. Onda da hile olduğunu düşünüyorsan. Ee, üç dediğimde başlar, bir anda vurmaya başlarız. Hepsini öldürürüz, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
bir, iki,
Orada daha fazla var bu arada. Görüşeceğiz.
fark etmez, fark etmez. bir, iki, üç başla.
Hop hop.
İlk bitiren söyler bu arada.
Bir saniye. Çok çok kaçıyorlar, çok kaçıyorlar. Dur.
Bende hiç kaçmıyorlar bu arada.
Lan dur! Dur dur!
Hayır!
Vuramıyorum.
Bitti, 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 bitti.
Ya hayır! Tane kalmıştı.
Bitti. Son bir taneyle kazandım.
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika hayır hayır. Ya bak seninkinde daha fazla vardı. Nasıl ya hallettin onu ya?
Hallettim işte, bitti, bir anda kazandım.
Bir dakika bak şöyle bir durum var. Burada eminim her türlü baktığın zaman da anlaşılıyor. Bak video kaydından bakalım. Kesinlikle burada daha fazla vardı. Senin benden önce bitirmen imkansız.
Ne kadar iyi P V P'ci olduğumu sorgulamayacaksın herhalde kardeşim.
Hayır oğlum tam bunun P V P ile alakası yok. Adamlar kaçıyor.
Doğru, evet, bir hayli haklısın.
Bir, bir dakika topla etlerini topla. Kaç tane etin var?
Bakın otuz tane.
Topla bakayım bir.
Sen de?
otuz tane mi?
Evet.
Oğlum bende yirmi bir tane var.
He, o zaman ben bu etleri sana vereyim. Zaten sana lazımdır. Ben bir şöyle uçayım gideyim, azıcık işim var.
Dur. Ee, şu, şuraya, şuraya da bir uçayım.
Ne?
Şurada. Aa, fall damage de yemedim. Ne?
Game mode'da mısın sen şu an?
Hayır. Vur. Bak. Bir daha vur.
Ne, nasıl?
Bak.
Ya hile mi kullandın cidden?
<laughs> Evet hile kullandım, dur. Öldürme, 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 bir şey diyeceğim.
Ya yürü git.
Vur.
Oha hile bak! Lan bu ne? Bu hile ne oğlum?
Tamam bak, hile kullandım, şerefsizlik yaptım, zındıklık yaptım, seni kandırdım ama ama bak bir aması var, söyleyeyim mi? altı yüz elli T L'yi sana veriyorum çünkü sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum yani.
Ya bir dakika, hayır ben para, parasında değilim şu anda. Para önemli değil. Ben bunları hak ederek kazanabilirdim. Hepsinde de senden daha iyi olduğuma eminim.
Evet.
Parasını istemiyorum ki. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü izleyiciler çok like atıyor ve ben de troll yapıyorum, hoşlarına gidiyor. Senin de hoşuna gidiyor. Yalan söyle, videoları izlerken hayvan gibi gülüyorum bu arada. Gizli gizli gece yataktayken izlediğini görüyorum.
Ya neyse parayı ver hadi.
Neyse <laughs> altı yüz elli T L verelim.
<laughs> O parayı her türlü alacağım değil mi yani?
Kanka, Bunu, bunu evet, o parayı her türlü alacaksın. Bu videoyu farklı YouTuber'lara da, da yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belli etmeyi unutmayın.
<laughs>
Gerçekten arkadaşlar like'larınız çok önemli. Eğer video on bin like gelirse sizlerin maplerini de oynayacağım, YouTuber'ları da trolleyeceğim. Sizleri seviyorum.
Arkadaşlar Palyaço Reis'in kanalına abone olun ya. Çok seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olun.